Önceki yıl geçirdiği bir rahatsızlık sonucu evinde vefat eden emekli öğretmen Mehmet Uslu mezarı başında anıldı.
Türkçe kullanmasına rağmen bize bıraktığı eserlerde yerel bir dil kullanması bizim için gerçekten etkileyici ve önemli bir detaydır.
Bodrum kültürüne ve tarihine önemli katkıları olan emekli öğretmen, yazar, şair, halk bilimi araştırmacısı, besteci, tarihçi Mehmet Uslu, türbe mezarlığındaki mezarı başında Bodrum Folklor Araştırma ve Turizm Derneği Kulübü tarafından düzenlenen etkinlikte anıldı. Görevli İmam Hatipler tarafından okunan duaların ardından anma törenine katılanlar Uslu'nun mezarına çiçek bıraktı.
İkisini bir bütün haline getiriyor Bodrum'u şu anda.
Bu mumcular yeri vardı.
Sağ olsun. Büyük bir, evet, hepsini lakaplarıyla, adlarıyla hepsini
Bu bacaksız. Onun şeyini seyrettim, belgeselini.
Merhum Mehmet Uslu'nun İstanbul'da yaşayan oğlu Ender Uslu da babasının mezarının başında dua ederek anma etkinliğini düzenleyenlere teşekkür etti.
Vefakar, en gönül vermiş, Bodrum'a gönül vermiş.
Az sayıda kişinin katıldığı programda yerel sanatçı Ender Kasal, "O anlatılmakla bitmez, ona çok teşekkür ediyoruz, minnetle anıyoruz" dedi.
O bir yazardı, o bir öğretmendi, o bir şairdi, o bir bestekardı. Yani Mehmet Uslu anlatmakla bitirilmez. Gerçekten bir Bodrumlu olarak Bodrum'a ve tarihine yaptığı katkılardan dolayı ona çok teşekkür ediyoruz.
BOFAD Başkanı Mehmet Dirin ise onun bize devrettiği bayrağı en iyi şekilde gelecek nesillere aktaracağız. Kendisini çok fazla tanıma fırsatım olmadı ama okuduğum bildiğim eserleri için kendisine teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Bizlere ilettiği bayrağı biz de elimizden geldiği kadar yürütüp bir sonraki kuşaklara iletmek elimizden geleni yapacağız. Büyük bir insandı bizim için. Ben çok fazla tanıma fırsatım olmadı. Ama okuduğum, bildiğim, bizlere bıraktığı eserler için kendisine tekrar teşekkür ederim huzurunuzda.
Bodrum Belediyesi Kültür Sanat Yayınlarından basılarak dağıtılan Bodrum Türküler, Öyküleri ve Musiki Şinasları kitabının da derleyicisi, bugüne dek Yerden Gökten Bodrum Şiirleri, Sevgi Şiirleri, Ege Çocukları, Ağa Kızı Severse gibi kitapları yayınlanmış olan emekli öğretmen Mehmet Uslu'yu anmak için bir etkinlikte Bodrum Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlendi.
Ben
onurlandırdılar.
Sen gelemedin İbrahim'le.
Evet, onurlandırdılar. Onları yeniden alkışla buluşturdular, sahneyle buluşturdular. Hepsi ağlayarak ayrıldılar. Çok